Merhabalar, neyiyelim nokta com'a hoş geldiniz. Ana sayfada mutfaklar, promosyonlar, yeni eklenen işletmeler, detaylı arama, işletme ekleme, yardım ve iletişim bölümleri yer almaktadır. Bu bölümleri hakkında bilgi için diğer yardım videolarımızı izlemeniz yeterli olacaktır. Online sipariş veya rezervasyon yapabilmek için öncelikle neyiyelim nokta com'a ücretsiz üye olmanız gerekmektedir. Eğer üye kaydı yaptıysanız üst tarafta bulunan kullanıcı adı ve parola bölümünden giriş yapabilirsiniz. Şifrenizi unuttuysanız buradaki linkten yeni şifre talep edebilirsiniz. Üye olmak için tek yapmanız gereken yeni üye linkine tıklayarak üye formunu doldurmak. Bu sayfada oluşturacağınız kullanıcı adı ve parola sayesinde diğer ziyaretlerinizde sistem kayıtlı adres bilgilerinizi hatırlayacak ve sizlerden adres bilgisi istemeyecektir. Üye formunu doldurduktan sonra e-posta hesabınıza gelen aktivasyon linkine tıklayarak hesabınızı aktif hale getiriniz ve oluşturduğunuz kullanıcı adı ve parola ile neyiyelim nokta com sayfasına giriş yapınız. Size özel olarak hazırlanmış olan bu sayfadan sizler için hazırlanmış olan promosyonları, fırsatları, kuponlarınızı ve yemek puanlarınızı görebilirsiniz. Sağ tarafta bulunan restoran listesinde kayıtlı adresinize paket servis yapan tüm işletmeleri, mutfağı, durumu, promosyonu ve adresinize gelecek minimum sipariş tutarını göreceksiniz. Sipariş vereceğiniz işletmenin üzerine tıklıyoruz. Açılan sayfada işletmenin menüsünü, çalışma saatlerini, videolarını, görüntülerini ve işletme için yapılan yorumları görebilirsiniz. Sipariş vermek istediğiniz yerin üzerine tıklayarak sepete ekliyoruz. Siparişinizin tamamlandığında alt tarafta bulunan siparişi onayla linkine tıklıyoruz. Bu sayfada işletmeye gönderilecek olan bilgiler yer almaktadır. Dilerseniz siparişlerinizle ilgili yapmak istediğiniz değişiklikleri yapabilirsiniz. Ödeme seçeneğinizi işaretledikten sonra işletmeye iletmek istediğiniz mesajı yazabilirsiniz. İlk sipariş aktivasyonu. Siparişlerinizin doğru bir şekilde gönderilmesi için sadece bir seferlik cep telefonu numaranızı başında dokuz olacak şekilde ekrana girmeniz istenecektir. Cep telefonunuza gelen aktivasyon kodunu ekrana yazdıktan sonra siparişinizi onaylamanız yeterli. Sistem ile ilgili her türlü soru, sorun veya istekleriniz için yardım sayfamızı video nokta neyiyelim nokta com sayfamızı ziyaret edebilir veya iletişim bölümünde yer alan canlı destek ekibimizden yedi yirmi dört yardım alabilirsiniz. neyiyelim nokta com'u tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.
That was perfect.
Yeah, that was better.